Burası Atletico Madrid'in yeni evi Wanda Metropolitano. İki dünya devi İspanya ve Arjantin hazırlık maçında karşı karşıya geliyorlar. Giovanni Lo Celso. Mascherano baskıyı pas yaparak kırmak istedi. Arjantin bunu da başardı. Şimdi Tagliafico dokundu. Maximiliano Meza baktı içeriye. Meza ortayı yaptı. Higuain! Mutlak gol kaçtı Gonzalo Higuain. Dani Carvajal. Andres Iniesta. Iniesta. Pası verdi Iniesta. Dani Carvajal. İçeriye doğru çevirdi Carvajal. Iniesta baskı sonuç verdi Asensio. Asensio bıraktı. Costa karşı karşıya, top ağlarda gol. Diego Costa. Golü attı, sakatlandı Diego Costa. İspanya bir sıfır önde. Wanda Metropolitano'da Atletico Madrid'li Costa golü atıyor, İspanya'yı öne geçiriyor ama şu anda gol sevincini yaşayamıyor sakatlığı nedeniyle. Hem Romero hem Costa yerde kaldılar. Sırtı dönük, çok iyi döndü Meza. Maçın en dikkat çeken isimlerinden birisi Maximiliano Meza. Yaklaştı kaleye. Tek top Lo Celso'dan Meza dışarı vuruyor. Son anda orada müdahale de var Ramos'tan. Maximiliano Meza. Arjantin'den top kaybı geldi yine. Şimdi pas Asensio'ya bir kez daha yerden çevirdi bu kez Isco. Fark ikiye çıkıyor bu kez Isco sahnede. Servisler Marco Asensio'dan. Bu kez Isco, durum iki sıfır oldu. Kaybettiği top pahalıya mal oluyor Arjantin adına. Ever Banega yaptı ortayı, Banega kafa vuruşu ve gol! Otamendi! Nicolas Otamendi Arjantin farkı bire indirdi. Manchester City'li ileriye çıktı, golü attı Nicolas Otamendi. Andres Iniesta. Iniesta derin gönderdi Iniesta. Şimdi kontrol Iago Aspas karşı karşıya. Aspas geçti Caballero'yu. Iago Aspas atak devam edecek. Yerden bıraktı. Gol pozisyonu Isco. Kendisinin ikinci takımının üçüncü golü Isco. Iago Aspas savunma arkasında çok iyi sarktı. Atak devamında Isco. Wanda Metropolitano tekrar ayakta. Lucas Biglia topu kaybetti Thiago'ya. Thiago Alcantara yerden oynadı. Şimdi Isco savunma arkasında. Isco açı daraldı. Baktı arkadaşlarına Isco ceza alanına girdi. Isco yerden bıraktı. Iago Aspas sekti top Thiago. Thiago Alcantara bu kez. İspanya farka gidiyor. dört bir oldu. Gol bir kez Thiago'dan. elli beşinci dakika İspanya gol olup yağmaya başladı Arjantin kalesine.
Thiago Alcantara, atak devam edecek Isco. Nefis pas Isco'dan. Asensio. Marco Asensio ortayı yaptı. Pique yaşlı top. Ramos ve gol! Sergio Ramos. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Savunma arkasında Iago Aspas ve gol! beş oldu. Aspas da gol partisine katılıyor. Gonzalo Higuain ekranlara gelirken Iago Aspas fileleri buldu. beş bir. yetmiş dörtte beş oldu. Bir top kaybı. Yine Aspas aldı topu, Aspas kaleyi gördü. Iago Aspas pas verdi. Isco hat-trick şansı. Isco! Hat-trick geldi. altı oldu Isco. İspanya dağıttı Arjantin'i. Hazırlık maçında Arjantin neye uğradığını şaşırdı Wanda Metropolitano'da, daha dakika yetmiş beş. Taylor uzatmadan bitiriyor. Tatsızlık çıkmasın diye maçı. İspanya Arjantin'i, yıldızlarından yoksun Arjantin'i altı bir mağlup ediyor Madrid'de.